Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Batuhan arkadaşımın hesabındayım. Ona kışkırtma yapacağım. Hesabında ku- e, kupa düşeceğim. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Hadi şimdi başlayalım kupa düşmeye. Bu ara kulübüme katılmayı unutmayın. Şu e, Curo adlı kişi benim on dokuz bin kupa oldum. Colette çıktı bana. Burada. Arkadaşıma da dün e, Sprout çıktı. Bana da dün Colette çıktı. Büyük kutudan altmış sekiz yazdı. Colette çıktı arkadaşlar. Neyse şimdi başlayalım. Kupa düşmeye. İlk önce Korner Raf'tan başlayalım. Samuray Raf'ı da var arkadaşlar. Bu videoya on beğeni istiyorum arkadaşlar. İnternet. Gel gel beni öldür. Gel. Adam benden kaçıyor. Gel gel. Neyse alan dışını ölelim arkadaşlar. Hmm. Gel buraya Frank. İnternet ya. Arkadaşlar. Öldüm. Arkadaşlar bu ara arkadaşımdan özür dileyeceğim. Bir de e, onun hesabını bu eksi aldığım eksileri tekrardan e, toparlayacağım. Çok da eksi yedirmek istemiyorum arkadaşıma. Üzmek de istemiyorum. Emek var arkadaşlar bu videoda. Bir, bir beğeninizi alırım. Beğeninizi. Beğeninizi. Dilim dolandı benim de arkadaşlar. Ben niye sıkıyorsam dalmışım ya. Kim geldi? Arkadaşlar şimdi bir karakterle daha düşeceğim. Sonra başka düşmeyi bırakacağım arkadaşlar.
Gel. Ben öldürecektim dalga geçerken. Neyse arkadaşlar, e, düşürmeyi bırakalım biz. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Hadi bay bay. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.